Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün 22 Temmuz 2022 Cuma, İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ayrıca herkes abone olursa çok mutlu olurum. Kanalımız gitgide büyüyor. İlginize teşekkür ediyorum öncelikle ve düne gelecek olursak Ankara'da aslında kötü bir tahmin yoktu. Unchained Tekim çok rahat bir şekilde kazandı. Ama orada bir Bey'in son performansından dolayı tercih etmedim ama kalitesiyle kazandı. Yapacak bir şey yok. Zaten çok da büyük bir ikramiye vermedi. O yüzden fazla üzülmediğimi söylemem lazım. Belki ona ekleyenler zaten tutturmuşlardır diye düşünüyorum. Diğer ayaklarda bayağı favorilerim arasında geçtiğini söyleyebilirim. İstanbul saat 19'da 3 açtı İngilizlerin maiden mücadelesi başlıyor. 1900 metre çim pistte yapılacak koşu. Ben ilk şansı 12 numaralı Shine Eve'ye vereceğim. Son koşusunda Bursa'da ikinciliğinde çok beğendim. Sonlarda güzel geldi. Mesafenin biraz daha uzaması bence lehine. Eşkal olarak farklı gördüğüm isim. Orijinal olarak zaten çok çok iyi. Invincible Sun, Nazluş. Üzerine de Müslüm Çelik var. Yani birçok etmenden dolayı ilk şansı hak ediyorum. Ben biraz daha sınıf bir isim olduğunu düşündüğüm için ilk şansa veriyorum. 2 numaralı Artie Junior, Çakal Carlos yavrusu olmasından dolayı uzun mesafede daha iyi koşmasını bekleyebileceğimiz bir isim. Son koşularına sürekli olarak iyi koşuyor. Bir soru işaretim yani bir önceki koşusunun çim pistte hani sanki sonlarda böyle tam arttıramadı. Yani uzuncu vasıflarını göstermedi ama bir görmek lazım Ahmet Çelik idaresinde nasıl koşacağı soru işareti olan isimlerden bir tanesi bana göre. Ve onu da ikinci sıradan önereceğim. 4 numaralı Kızıl Pençe son koşudaki ikincilikteki hani rakibe saldırması güzeldi. Sonlarda güzel bir ataklar yaptı. İyi de bir orijini var. Anne Bellamy'ye başarılı koşular olan bir isim. Mesafe kısıtlı var mı onu göreceğiz. Ama sonlarda iyi gelmişti. Belki 1900 çıkarabilir diye düşünüyorum. Gökhan Kocakaya idaresinde 3. sıradan şanslı ve son olarak da 1 numaralı Anadolu Yiğidi. Hem idman görüntüsü çok iyiydi hem de sürekli olarak iyi koşan bir isim. Bir önceki koşusunda uzun mesafede güzel bir ikincilik aldı. Son koşusunu fazla ölçü almamak lazım. Vedat Apiş idaresinde onda şanslı olduğunu düşünüyorum. 12, 2, 4 ve 1 sıralamasıyla bu koşuyu geçmeye çalışacağız. 19.30'da kısa vade 7 bir mücadele var. 1400 çim pistte 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının Ünal koşusu. 6 isimle geçmeye çalışacağım. İlk şansı 10 numaralı Bosna Hersek'e vereceğim. Kapalı kutu bir isim son koşusunu kazanırken çok çok iyi gözüküyordu. 16 gündür bir idman yok yani. En azından kayıtlara geçmiş bir idman görüntüsü yok. Vedat Apiş idaresinde nasıl koşacağını tam olarak kestiremediğim bir isim ama kalitesinden şüphe olmayan bir isim. Eğer günündeyse ilk şansı bence hak ediyor. 13 numaralı Arya Liva yavaş yavaş eski formuna dönmeye başladığının sinyallerini veriyor. Rakiplerine göre kilo avantajı da var. Müslüm Çelik idaresinde yine etkili bir performans gelebilir. Son koşuda zaten çok kalabalık bir şekilde girmişlerdi. Ondan önceki ikinciliği gayet başarılı. Arya Liva yavaş yavaş kazanacağının ayak seslerini duyurmaya başladı. 4 numaralı Kayasel ihmale gelmeyecek bir isim. Hatta bu üç isim yani hangisini favori önersem ciddi anlamda arada kaldığımı söylemem lazım.
Bir önceki koşusunu kazanırken çok fiziksel anlamda güçlü gözüküyordu. Zaten fiziksel anlamda Baba Altay son derece andırıyor, yani güçlü kuvvetli yavrularından biri. Ahmet Çelik idaresindeki Ahmet Çelik'in de burada Safkan'ı çok iyi tanıdığını düşünürsek çok etkili bir performans gelebilir. Yani bu üç isim sanki bir tık önde görüyorum gibi. Ama tabii daha açmak lazım. 8 numaralı Lilima ekürü avantajı da var ve son iki koşusundaki gerçekten başarılı ikincilikler elde etti. Gökhan Kocakaya ile bir şansı olacaktır. Sıralama dahilinde eklenebilir. 9 numaralı Alderamin, yani bir Kaysbert her şeyden önce ve ne zaman ne koşacağı belli olmayan bir isim. Gününde olduğunda çok etkili koşabilen bir isim. Mehmet Akyavuz da şanslı isimlerden bir tanesi gibi gözüküyor. Son olarak da 2 numaralı Sülünbike'yi yazarak rahat bir koşu izleyebiliriz. Son koşu her ne kadar 8.lik olsa da bu koşuda her ne kadar çok ağır bir kiloyla koşu olsa da sonlarda güzel ataklar yapmıştı. Ve yani bir anda yaptığı sprintle koşuyla kazanabilir. Yani Kaysbertlerden ben her şeyi beklerim. O yüzden de bu koşuda 10, 13, 4, 8, 9 ve 2, hani küçültmek isteyenler 10, 13, 4 diye de geçebilirler. Ama rahat koşu izlemek için diğer safkanları da yazabilirsiniz. Üçüncü aya geldiğimizde şartlı 5 bir mücadele 1400 sentetikte 3 yaşlı Arap atlarının mücadelesi. 3 isimle ben bu koşuyu geçeceğim. 3 isim biraz ön plana çıkıyor gibi bende. 7 numaralı Uğurlu Alp son koşudaki dördüncülüğünde bütün yarışın yükünü çekti. Yani liderliği erken bir şekilde alıp sonuna kadar götürmeye çalıştı. Bunda da başarılı olacak gibiydi ve dışarıdan da yani grup 2 koşu, yani grup 2 koşudan gelen hani çok iyi safkanlar, çok yani önümüzdeki yani bu yıl içerisinde etkili koşacak isimleri son ana kadar direnmiş bir isim. Fiziksel anlamda da beğendiğim bir isim. 7 numaralı Uğurlu Alp bence ilk şansı hak ediyor. 1 numaralı Dündarzade yapmış olduğu son koşusu çok başarılı. Çok inatçı ve güçlü bir isim. Tolga Yıldız da bu tarz Kaysbertlere iyi biniyor ve şanslı olduğunu düşünüyorum. Son olarak da 4 numaralı Beyaz Sevgi. İdmanda inanılmaz iyi gördüm. Müslüm Çelik idaresinde etkili bir performans gelebilir. Aksiyonları son koşusunda da yine çok iyiydi. Bu at çok tehlikeli. Biraz geri planda da kalabilir. Ben bu koşuda 7, 1 ve 4 sıralamasıyla koşuyu geçeceğim. Dördüncü aya geldiğimizde kısa vade 8 Ahmet Atman koşusu 2400 metre çim pistte uzun mesafeli bir mücadele, 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının mücadelesi olacak. Denk isimler bir arada, yani birbirini sürekli geçebilecek isimler bir arada olduğunu düşünüyorum. Ama son performansından dolayı 7 numaralı Girl Gambit'e ilk şansı veriyorum. Mustafa Çiçek idaresinde son koşusunda gerçekten güçlü ataklar yapmıştı ve yine bu koşuda hani önde bir tempo artışı yaşanabilir. Yani Demirkurt falan Artman. Hani önde bir tempo artışı olacak gibi duruyor. Ben o yüzden Girl Gambit'e ilk şansı vereceğim. Son formuyla gerçekten iyi gözüküyor. Daha sonrasında 3 numaralı Ganando Solo. Gökhan Kocakaya bu ata çok iyi biniyor. Yani ısrar ettiği atlarda Gökhan zaten iyi biniyor. Yine etkili bir performans gösterecektir ki yani kötü koştuğu bir yarışı yok.
Ve bu tarz mesafelerde etkili performansı ortaya koyuyor. 3 numaralı Ganando Solo. 4 numaralı Rising Sorry son koşusunda iyi koşmasına rağmen rakibi ekstra koştu. Ondan önceki ikinciliği çok daha başarılıydı. Yani ben son koşusunu biraz eksik gördüm bir önceki koşusuna göre ama Akın Sözen'le ve Ankara'dan geliyor olması çok büyük avantaj. Yani Ankara'dan gelen atların ne kadar etkili koştuğunu biliyoruz. Rising Sorry de bunu başarabilir ve etkili bir yarış koşmasını beklediğim isimlerden biri. 5 numaralı Trevi Fountain yani son koşusunda burun ucu farkla kaybetti. Kazanılmış yarışı kaybetti. Bugün Ahmet Çelik farkı var üzerinde. O yüzden o da şanslı olacaktır. Daha sonrasında da önereceğim isim 1 numaralı Artsman. O da son koşusunda bekleme yarışıyla güzel bir ikincilik almıştı. Sonlarda güçlü gelmişti. Saadettin Boyraz atı çok iyi bir şekilde tanıyor. Burada 7, 3, 4, 5 ve 1 sıralamasıyla koşuyu geçmeye çalışacağım. 5. ayak Maiden 3 yaşlı İngilizlerin ikinci ayağı 1900 metre çim pistte. Bu koşuda benim bankom olacak. 7 numarada Anatolian Surprise'ı günün bankosu olarak önereceğim. Sebeplerine gelince anne Merve Gelin, baba Meyçler San orijin olarak gayet bir kere iyi bir isim ki orijin olarak baktığımızda tam bir uzun mesafe çim atı. Son koşudaki 5.liğinde baya baya dışarılara savruldu. Dışarılardan ataklar yapmaya çalıştı. Yani Mustafa Çiçek'in o koşudaki performansını hiç beğenmedim. Bugün aynı hataları tekrarlamayacağını düşünüyorum öncelikle. Ve sonlarda güçlü gelmişti. Mesafenin uzun olması bence son derece lehine olacak. Yani rakip gördüğüm Kanaga biraz daha sanki yani orijine baktığımda Wind River, Wind Royal Avcar hem biraz kumcu gibi ilk kez çime çıkıyor. Ve ilk çime çıkacağı koşuda yani kumcu bir orijin gibi gözüküyor. Yani kuma daha yatkın bir orijin gibi gözüküyor. Evet, uzun mesafede de etkili ama hem çim hem de uzun mesafede etkili olmasını beklediğim 7 numaralı Anthony Surprise son koşudaki 5.liğinden dolayı benim banko önereceğim isim olacak. Tabii ki tek yazmak istemezseniz Kanaga, Prize Girl gibi isimleri ekleyebilirsiniz. Belki Tetragon bile olabilir ama ben 7 numaralı Anatolian Surprise üzerine hafif de bir risk alarak tek olarak değerlendireceğim. Çok kalite bir isim de zaten Mustafa Çiçek gidersin etkili koşmasını bekliyorum. Son ayağa geldiğimizde şartlı 3-4 yaşlı Arap atlarının 1400 metre çim pistteki yarışı. Ben bu koşuda ilk şansı 2 numaralı Koşan Aslan'a vereceğim. Son koşusundaki üçüncülüğü gayet başarılı olduğu gibi bir önceki koşusunda da potoya önde geçmişti. At son dönemde ciddi bir form yakaladı. Ekür avantajı da var. Tolga Yıldız da bu ata iyi biniyor. Ya etkili bir performans bekliyorum. Yani iyi biniyor dedim ya, Kaysberg'lere iyi bindiğini söylemiştim zaten. Koşan Aslan da ekür avantajıyla ilk şansı hak ediyor. En ciddi rakibi 3 numaralı Öz Akın olacak. Son koşusunu kazanırken çok güçlü bir görüntüdeydi. Orijinal olarak zaten hiçbir soru işareti yok. Özgün Nursevil. Üzerinde de Vedat Abiş var. Aynı jokey ile kazanmıştı. Yani bu iki isim küçük kuponlarda yeterli olabilir. Daha sonrasında 5 numaralı Asim Hafız son koşudaki ikinciliği çok başarılı. Aprantisiyle, kendisini tanıyan aprantisiyle yine etkili koşabilir. 7 numaralı Berk Timur, Gökhan Kocakaya tercihi var. Son koşudaki 5.liği fena değil. Biraz soru işaretiyle yaklaşıyorum. İdmanda fena gözükmüyordu. Yani tam direkt ön planda önerdiğim isim değil ama sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim. Son olarak da 10 numaralı Yavuz Keyif son koşudaki dördüncülüğü gayet başarılı.
Zorlu rakipler arasında güzel bir dördüncü kaldı ve Ahmet Çelik idaresinde şanslı olabilir. 2, 3 çizgi 5, 7 ve 10 olarak bu koşuyu geçeceğim. Bu şekilde İstanbul tahmini tamamlamış oluyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.